A Gazze'li can bebek, a solgun yüzlü mahım, senin yüzünden beni bağışlar mı Allah'ım? Ne olursun kerem kılıp hakkını hel eyle helal. Yükledin sırtımıza bunca suç, bunca vebal. Çaresiz kaldım işte, gel de çöz bağlarımı. Bak simsiyah dumanlar kuşatmış dağlarımı. Günahım pek büyüktür, koşamadım yardıma. İkide bir dönüp de bakıp durdum ardıma. Gelen var mı, gelen var mı, ne vakit başlıyor cihat dedim. Hep yerimde sayarken nerede bu imdat dedim. Kıvranıp aylar boyu dikenli döşeklerde, dedim ben kavrulaydım o zalim fişeklerde. Şu bomboş kaygılardan kurtulup saldıraydım, düşenlerin elinden tutup da kaldıraydım. Hiç olmazsa peşinden koşaydım cennetlere, birlikte kavuşsaydık o sonsuz nimetlere. Mil çekilmiş gözlerim, ah neler gördü neler. Sade yangın ve yıkım, her yanda viraneler. Sen orada can verirken kutlandı burada Noel. Sarmak için yareni uzanmadı hiçbir el. Çark edip durdu İran, vefasız çıktı Mısır. Körfez'de devletlerin vicdanı tutmuş Nasır. Şaşmaya gerek var, şaşmaya gerek mi var? Ürdün'ün gönlü çorak. Nerede Suud Suriye, nerede Umman ve Irak? Deptebeyle yaşarken nice şaşkın krallar, dediler yardım için engel oldu kurallar. Bir siyah el kalkarak felç eyledi cihanı, kalmadı şu Birleşmiş Milletler'in nişanı. Lanetli İsrail'in fendine kandı dünya, üç buçuk Siyonistin narına yandı dünya. Bundan ağır kelamı söylesem neye yarar? Taş olsa keşke şiirim, hiç olmasa baş yarar. Sen toprağın bağrında düşen tohumsun bebek, ben kanadı kırılmış bir zavallı kelebek. Neyleyeyim dilimde başka bir söz kalmadı, şu alemde yüzüne bakacak yüz kalmadı. Neyleyeyim dilimde başka bir söz kalmadı, şu alemde yüzüne bakacak yüz kalmadı. Ve muhabbetle selamlıyorum değerli izleyiciler. Bugünkü Şiirler Yarışıyor programımızı üstadımız, değerli şair ağabeyimiz Ahmet Efe'nin Bir Özür Borcu, Gazze'li Bebeklere Ağıt başlıklı şiiriyle açmış oldum. Kendisine de selamlarımızı ve hürmetlerimizi buradan iletiyoruz.